Merhabalar. Muratpaşa Belediyesi olarak bizlere görüşmeyi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Öncelikle ben Deniz Yiğit Sülünbaz, TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler öğrencisiyim. Topluluğumuz Rota ETÜ adına sizinle bu görüşmeyi gerçekleştiriyorum. Öncelikle üniversitemizin topluluğu olarak dezavantajlı grupların ve sosyal hayata katılımını kolaylaştırmak amacıyla Rotamız Engelsiz Yarınlar ilkesiyle okulumuz öğretim üyesi Doçent Doktor Zeynep Güldem Öken liderliğinde 2020 yılından başından beri sosyal sorumluluk projeleri yürütmekteyiz. Engelsiz Kafe uygulamanızla faaliyetlerinizden haberdar olduk. Bu başarılı uygulamanızla birlikte engelli vatandaşlarımıza yönelik hizmetlerinizle ilgili sizinle sohbet etmek istiyoruz. Dilerseniz sizi de tanımak isteriz.
Öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Yani Engelsiz Kafe ile ilgili düşüncenizden dolayı, buranın varlığı ile ilgili övgünüze de teşekkür ediyoruz. İsmim Yılmaz Altun. 2019 yılında yerel seçimlerde Başkanımız, Muratpaşa Belediye Başkanımız Sayın Ümit Uysal'ın listesinde meclis üyesi oldum. Meclis üyesi olduktan sonra Adalya Vakfı Yönetim Kurulu üyeliğine getirildim. Ve 2009'un Mayıs-Haziran ayından beri burada faaliyetlere devam ediyorum.
Çok güzel, çok güzel. Yani gayet başarılı çalışmalarınız var. Takip ediyorum ben de yakınlıkla.
Teşekkür ederim.
Öncelikle hem okulum da tanınmasını istedim, okulum arkadaşlarım olmak üzere. Hem de sizin de reklamınız olmasını istedim bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
Bir görüşme gerçekleştiriyoruz. Dilerseniz ilk soruyla başlamak isterim.
Tabii ki.
İlk olarak şu soruyla başlayalım. Engelsiz Kafe fikri nasıl ortaya çıktı? Kuruluşundan ve şu anki gelişiminden biraz bahseder misiniz?
Ben size öncelikle Adalya Vakfı'nın kuruluşuyla başlamış olayım. Onu söylemiş olayım. 2005 yılında Adalya Vakfı kurulmuş. İlk kurulduğu yıllarda sadece aşevi hizmeti vermekteydi Muratpaşa halkına. 2014 yılındaki yerel seçimlerde Muratpaşa Belediye Başkanımız Sayın Ümit Uysal'ın belediye başkanı seçilmesiyle birlikte vakfın faaliyetlerini genişleterek Antalya'daki engelli bireylerin faydalanması için vakfın faaliyet alanına engelli bireylerimizin destek alabilmeleri için de projeler eklendi. Tabii o süreci ben dışarıdaydım, o zaman takip ediyordum ama içerisinde olduğum için de, yakın olduğum için de biliyordum.
2019 yılının ortalarında ben yönetim kuruluna seçildikten sonra burada Engelsiz Kafe'nin hem alanlarını biraz daha genişletmiş olduk. Engelli vatandaşlarımızın, ailelerinin, hatta bütün grupların engelli engelsiz ayırmaksızın herkesin buradan daha rahat faydalanabilmelerini sağlamak amacıyla da alanımızı ve faaliyet konumumuzu birazcık burada genişlettik.
Evet, gayet güzel.
Evet.
Dilerseniz diğer sorumuza devam edelim.
Tabii ki.
Engelsiz Kafe'nin çalışma koşullarını ve çalışanların ulaşımını nasıl düzenliyorsunuz? Karşılaştığınız en büyük zorluk da ne oldu?
Çalışanlarımız, bazı arkadaşlarımız kendi imkanlarıyla gidip geliyorlar, kendi araçlarıyla. Kendi aracı olmayan arkadaşlarımız da servisle, yani kendi bünyemizde bulundurduğumuz servis araçlarımızla gidip geliyorlar. O konuyla ilgili, ulaşımla ilgili herhangi bir sorun yaşamıyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Belediyenizde çalışan engelli grupları ve sayıları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Belediyemizde çeşitli engel gruplarına ait yaklaşık 78 civarında artmadıysa engelli personel çalışıyor. Yani 78 engelli personeli istihdam ediyoruz. Bunların bir kısmı kendi kafemizde çalışıyor.
Hı hı, çok güzel ve ciddi bir rakam bu 78.
Teşekkür ederiz.
Engelli istihdamını gerçekleştirmek için nasıl bir yol izliyorsunuz? Bu konuda belli kriterleriniz var mı?
Şimdi bununla ilgili genelde İşkur üzerinden alımları yapıyoruz. Yani vatandaşlarımız İşkur'a zaten müracaat etmiş oluyorlar. Bize de ihtiyaç olduğunda İşkur'la ortak çalışma yaparak İşkur üzerinden alım yapıyoruz.
Çok güzel. Yani tam her şey kuralı ve kaidesinde ilerliyor.
Evet, evet, evet.
Peki belediyenizde engelli insanlarla birlikte çalışan, engelsiz insanları bilinçlendirmek için yapılan veya yaptığınız çalışmalarınız var mı? Yapıyorsanız biraz bahseder misiniz?
Bununla ilgili zaman zaman tabii ki seminer, eğitim benzeri buradaki özellikle eğitmen arkadaşlarımız bu konuda biz burada profesyonel arkadaşlarla çalışıyoruz. Yani her engel grubuna hitap eden, her engel grubunu burada barındıran, onlara eğitimde yardımcı olan hocalarımız, öğretmenlerimiz, eğitmenlerimiz var. Onlarla birlikte çeşitli programlar düzenliyoruz tabii ki.
Çok güzel.
Yani o alanda boş bırakmıyoruz.
Hiç boş kalmıyor gerçekten.
Evet.
Bildiğiniz gibi engelli vatandaşlar şehir hayatında ve toplumda pek çok sorunla karşılaşabiliyor. Belediye olarak toplumu engelli bireylere karşı bilinçlendirmek için bir projeniz var mı? Varsa biraz bahseder misiniz?
Engelli bireylerimizle ilgili yine burada yani Adalya Vakfı Engelsiz Kafe içerisinde, bünyesinde çeşitli aktivitelerimiz var. Yani özellikle pandemi döneminde çok fazla şey yapamadık ama kapalı olduğumuz için, sonra engelli gruplarımız da çok daha bu konuda hassas oldukları için, hastalık kapmamaları için bayağı bir ara vermiş olduk. Ama onun öncesinde çadır kamp dahil olmak üzere çeşitli geziler, benzeri şeyler organize ederek her zaman onları da bu şeyde aktif tutmaya çalıştık. Ve bundan sonraki süreçte de aynı hizmetlere devam edeceğiz.
Çok güzel. Ekleyerek devam edebilirsiniz yani.
Evet, evet, evet.
Gayet güzel. Antalya Muratpaşa Belediyesi'ni engelli bireyleri daha uygun bir hale getirmek için bu belediyede yaşayan engelli bireylerin günlük hayatında hangi konularda zorluk çektiği hakkında bilginiz var mı?
Yani özellikle günlük hayatlarında çekmiş oldukları sorunlar yine engelli gruplarla hiç tanışmamış insanlarımızın, vatandaşlarımızın onları anlamadığına zaman zaman üzülerek de olsa şahit oluyoruz.
Maalesef.
Bu anlamda farkındalık olması açısından da çeşitli farkındalık yaratmak açısından da çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Zaten Engelsiz Kafe'nin buradaki en büyük amaçlarından birisi o.
Hı hı.
Yani sadece engelli ailelerimiz gelsin burada işte otursunlar, yesin, içsin, eğitimler yapsın, geçsinler falan değil. Ruhunda engel olmayan herkese açıktır sloganımız o yüzden var zaten.
Çok güzel, çok güzel.
Bütün vatandaşlarımız burada iç içe, engelli engelsiz ayırt etmeksizin buradaki hizmetlerden faydalanıyorlar. Bu her iki taraf için de ya da herkes için, her gruptaki vatandaşla ilgili bence hem farkındalık anlamında hem insanların iç içe daha sorunsuz, birbirine daha anlayışlı karşılar vaziyette yaşaması bu anlamda ben en büyük olumlu sonuç veren bir kısım olarak düşünüyorum.
Çok güzel açıkladın. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Belediye olarak engelli bireylerin sahip olabilecekleri sosyal faaliyetleri gerçekleştirebilmeleri için fırsatlar sağlanıyor mu? Bahsettim zaten. Belediye bünyesinde engelli bireyler için eğitim, kurs hizmetiniz var mı?
Var tabii ki, tabii ki. Yani şimdi yine Muratpaşa Belediyesi Adalya Vakfı olarak belediyenin hem Sosyal İşler Müdürlüğü ile birlikte yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde çeşitli alanlarda şeylerimiz var. Eğitimlerimiz, seminerlerimiz, spor aktivitelerimiz var. Yani müzik, drama çalışmaları, yoga, jimnastik, spor gibi daha da geniş, şu an aklıma gelmeyen bir takım şeyler de olabilir.
Çok güzel. Hı?
Çok geniş bir şekilde çalışmalarımız var. Bundan sonra da devam edecek, genişleyerek devam edecek.
Çok güzel, çok güzel. Engelsiz kafede çalışan bireylerde ne gibi bir değişiklikler gözlemliyorsunuz?
Özellikle şunu söyleyebilirim, ciddi bir özgüvenleri oluşuyor.
En önemlisi.
Yani ve Daha mutlu olduklarını, insanlarla iç içe olduklarında onların herkes tarafından anlayışla karşılandığına şahit oluyorlar. Bu onları mutlu ediyor. Biz de bu anlamda projemizin başarıya ulaştığını düşünerek de motive oluyoruz bununla. Yani hem mutlu oluyoruz onlarla birlikte hem de bu bizi motive etmiş oluyor.
Evet. Daha iyi bir insan ne istesin tabii ki bir yönetici olarak bir işte.
Evet, evet. Aynen öyle, aynen öyle.
Engelsiz Kafe projenizi diğer belediyeler ile ortak çalışarak öncelikle il içerisinde ilerleyen zamanlarda Türkiye çapında genişletmeyi düşünüyor musunuz?
Onu zaten yapıyoruz. Yani bizden bu konuyla ilgili destek isteyen belediyeler oluyor. Gelip buradaki hani hem projelerimizi hem buradaki tesisimizi gezen belediyelerimiz var. Konuyla ilgili bizden hangi konuda destek isterlerse istesinler her konuda yardımcı oluyoruz. Olmaya da devam edeceğiz. Yani şu an aklıma gelen değişik illerden, ilçelerden gelenler de oldu. Ama en son kendi şehrimizin, işte Büyükşehir Belediyesi de bir engelsiz kafe kurdu. Sağ olsunlar, onlar da gelip burada yerinde incelemeler yaptılar, bize sordular, fikir alışverişinde bulunduk. Daha iyisini yapmaları için de fikrimizi beyan ettik. Yapıyoruz. Yani konuyla ilgili hani o konuda asla bencil değiliz, olamayız da zaten. Amacımız o. Keşke yayılsa, keşke bütün belediyeler benzer hizmetler verse. O konuyla ilgili bütün belediyelere desteğimiz her zaman vardır.
Umuyoruz ki bu röportajdan sonra verdiğiniz mesajlar diğer belediyeler tarafından da alınmış olur.
Kesinlikle öyle olur diye düşünüyorum.
Umarız. Bu kararı alırken hangi profesyonel meslek gruplarından yardım alıyorsunuz?
Yine burada tabii belediye, Muratpaşa Belediyesi burada bizim en büyük destekçimiz. Bu projelerin ana fikrinin fikir babası belediye başkanımız Ümit Uysal. Yani bunun ilk şey yapan fikir babası kendisidir. Belediyemiz Sosyal İşler Müdürlüğü ile ortaklaşa çalıştığımızı söylemiştim. Benzer destekler de yine Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz bünyesindeki psikologlar, işte buradaki eğitmenlerimiz, birlikte çalışmış olduğumuz derneklerden falan tabii ki profesyonel destek alıyoruz.
Evet, zaten gerekiyor.
Evet.
Geliştirdiğiniz projelerde engelli vatandaşların ihtiyaçlarını da göz önünde bulunduruyor musunuz?
Tabii ki. Yani şimdi burada asıl olan engelli vatandaşlarımızın ihtiyaçları. Kurulma amacı da o zaten. Örneğin pandemi döneminde maddi imkanı olsun olmasın, hiç bunu gözetmeksizin bütün engelli ailelerimize, ulaşabildiğimiz kadar engelli ailelerimize karınca kararınca hani Ramazan paketi benzeri gıda yardımlarında falan bulunduk. Onu zaten her dönem yapmaya çalışıyoruz.
Bundan sonra da yapacağız da zaten.
Evet. Peki bu yerel yönetim olarak engellilere sunduğunuz hizmet çalışmalarında diğer yerel yönetimler ve merkezi yönetimle işbirliği yaparken sorunlarla karşılaşıyor musunuz? Hani karşılaşıyorsanız ne gibi sorunlarla bahseder misiniz?
Yani şu ana kadar herhangi bir sorunla karşılaştığımızı hatırlamıyorum. Yani hani destekleşme anlamında birlikte destekleşerek çalıştığımız kurumlar var. Hiç kimse konuyla ilgili emeğini esirgemiyor. Yani biz de esirgemiyoruz. Birlikte destekleşiyoruz.
Anladım. Peki Muratpaşa Belediyesi olarak diğer Antalya belediyelerine oranla engelli bireylere sunulan imkanlar arasında ve konusunda ne gibi farklılıklar yaratarak ön plana çıktığınızı düşünüyorsunuz?
Yani buradaki en büyük farkın ben burası olduğunu, yani Adalya Vakfı'na, Muratpaşa Adalya Vakfı'na bağlı Engelsiz Kafe olduğunu düşünüyorum. Burası tam falezlerin üzerinde bulunduğumuz yer zaten. Falezlerin üzerinde yaklaşık 10 dönüm arazi içerisinde kurulmuş bir yer. Yani hani rant düşünen bir, ranta daha fazla önem veren belediyenin elinde olsa herhalde burayı çok daha farklı amaçlarla kullanabilir. Yani buradaki bizim bence en büyük hizmetimiz ve farklılığımız bu olduğunu düşünüyorum.
Şüphesiz. Evet. Anladım. Çok güzel. Ülkemizdeki pandemi koşulları sebebiyle bir belediye olarak engellilere dair projelerinizde ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz ve bu zorluklara ne tür çözümler üretiyorsunuz?
Yani şu ana kadar herhangi bir zorlukla karşılaştığımızı söyleyemem. Yani yaptığımız projelerde profesyonel çalışıyoruz, onu söyleyeyim öncelikle. Yani eğitmenlerimiz, işte sosyal hizmetlerde çalışan sosyal hizmet uzmanlarımız hepsi profesyoneller. Projelerimizi onlarla birlikte yaptığımız için yaptığımız projelerin de karşılığını alıyoruz diye düşünüyorum. Yani onunla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşadığımızı hatırlamıyorum.
Ne güzel. Peki farklı bir soruyla geldim. Engelli bireyler için sağladığınız hizmetlerin ihtiyacı olmadığı halde bu ihtiyacı suistimal eden vatandaşlara karşı önlem veya toplumsal bilinç kazandırma adına aldığınız adımlar var mı? Attığınız adımlar var mı?
Ya konu aslında çok önemli. Sorduğunuz soru çok önemli. Zaman zaman lokal de olsa oluyor. Ama tabii ki burada fazla şüphe insanı ön yargılı yapar. Biz mümkün olduğu kadar hani yardımlar yaparken, işte eğitimlere şey yaparken, davet ederken, katarken suistimalleri gözlemliyor muyuz? Zaman zaman oluyor tabii ki. Ama bunu da absorbe ediyoruz kendi içimizde.
Evet, evet.
Engelli bireylerin dış dünyaya entegrasyonu için psikoterapi desteği sağlıyor musunuz?
Evet, tabii ki. Yani şimdi yine burada bunun birebir engelli gruplarımızda yine eğitmenlerimiz çalışıyorlar. İhtiyaç duyulduğunda yine bağlı bulunduğumuz kuruluşlarla, özellikle Muratpaşa Belediyesi Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, Muratpaşa Belediyesi'ne bağlı psikologlarımız, çalışan arkadaşlarımızdan ihtiyaç duyduğumuz oranda destek alıyoruz.
Anladım. Çok doğru. Günümüzde sizin gibi yerel yönetimlerin inisiyatifi alınarak dezavantajlı gruplara fayda sağlamak için eylemlere geçilmesi büyük önem taşıyor.
Tabii ki.
Sizin gibi engelli bireylere yönelik hizmet veren belediyelerin ve sizin de yaptığınız çalışmaların sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla nasıl bir yol izliyorsunuz?
Yani şimdi burada da yine hani cevap verdiğimiz sorular içerisinde bu da var.
Var tabii.
Mümkün olduğu kadar yine buradaki eğitmenlerimizle ihtiyaç talepleriyle ilgili ihtiyaçlar neyse ya da öğretmenlerimizin, eğitmenlerimizin istekleri, talepleri doğrultusunda gerçekleştiriyoruz. Yani o şekilde cevap veriyoruz.
Peki sizin tabirinizle komşularınız bu şeye destek veriyor mu?
Kesinlikle şunu net olarak söyleyeyim. Özellikle buraya gelen komşularımız, misafirlerimiz kafemizde hem eğlenmek için hem dinlenmek için gelen komşularımızın hepsi inanın bizim gibi düşünüyorlar.
Çok güzel.
Onlar da yardımcı oluyorlar. Belki oturduğunuzda göreceksinizdir. Hani öyle kimsenin kimseyi ötekileştirdiği, kimsenin kimseden farkı, öyle rahatsız edici, rahatsız olunacak hiçbir şey yok burada. Yani çünkü burası engelsiz kafe. İsminin üzerinde belli, dışarıda direkt şey yazıyor, ruhunda engel olmayan herkese açıktır diye.
Çok güzel slogan.
Sanırım buraya gelen komşularımızın da hepsi ruhunda engel olmayan komşularımızdır diye düşünüyorum.
Çok güzel. Antalya bölgesinin özellikle turizm merkezi olmasından dolayı ayrım gözetmeksizin engelli vatandaşların rahatça tatillerini geçirebilecekleri engelsiz yaşam ve konaklama merkezi gibi sosyal olanaklar sağlayacak projeleriniz var mıdır, olacak mıdır?
Sanırım ileriki süreçte olacak bunlar. Zaman zaman konuşuyoruz. Tabii bunun şartlarını yerine getirmek gerekiyor. Bir de hani bu konular sorumluluğu fazla olan konular. Konuşuyoruz, kendi aramızda istişaremiz var ama henüz projelendirilmiş bir konu değil. Ama mutlaka ileride olacak bu.
İnşallah en yakın zamanda olacağını umuyoruz.
İnşallah, İnşallah.
Peki bu yaptığımız çalışmaları göz önünde bulundurduğumuzda Muratpaşa'nın dışında Antalya halkının da bunlara destek verdiğini düşünüyor musunuz?
Yani haberdar olan ya da konuyla ilintili olan ya da sonradan konuya dahil olan vatandaşlarımızın bu konuda yardımcı olduğunu düşünüyorum. Yani hiç kimse konuyla ilgili yani şu ana kadar yardımını esirgedi, yardımcı olmadı, katılım sağlamadı gibi düşüncemiz hiç olmadı şimdiye kadar. Ben halkın da konuyla ilgili bilinçli olduğunu düşünüyorum. Buradaki amaçlarımızın da birisi o zaten.
Evet.
Yani halkı da bilinçlendirmek. Bu konuda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Anladım.
Ya amacımıza ulaştığımızı düşünüyorum.
Sorularımıza içtenlikle cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederim öncelikle. Son olarak Rota ETÜ ailesi olarak bir isteğimiz var.
Ben teşekkür ederim.
Engelli bireylere ve topluma söylemek istediğiniz bir şeyler, birkaç mesaj var mıdır acaba?
Öncelikle teşekkür ediyorum bize misafir olduğunuz için. Engelli aileler, engelli bireyler ve diğer komşularımız mutlaka Engelsiz Kafe'ye gelsinler. Mutlaka gelsinler. Burada mutlaka birlikte zaman geçirsinler. Çocuklarımız çok temiz, pırıl pırıl. Biz onlara özel çocuklarımız diyoruz. Yani engelli engelsizden ziyade özel çocuklarımız diyoruz. Aileleri çok vefakar, tertemiz, pırıl pırıl insanlar. Hiç yüreklerinde kötülük olmayan insanlar. O insanlarla burada tanışmak, zaman geçirmek çok değerli. Ben bütün vatandaşlarımızın bu değeri burada yaşamalarını isterim.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.